Projenizde kat mali veya kiracı değişikliği olduğu zaman, değişikliği kayıt etmek için sol tarafta yer alan menüden site, ardından daireler başlığına tıklıyoruz. Karşımıza gelen ekranda projemizde bulunan dairelerin bilgilerini görebilirsiniz. Öncelikle değişikliğin yapılacağı daireyi seçiyoruz. Açılan daire bilgileri alanından daire ile ilişkili kişiler başlığını tıklıyoruz. Kiracı daireden taşındıysa, kiracının olduğu satırdaki kutucuğu tıklıyoruz. Açılan ekrandan kiracının çıkış tarihini seçiyoruz ve kaydet butonuna basıyoruz. Kat mali dairesini sattıysa, kat malinin olduğu satırdaki kutucuğu tıklıyoruz. Açılan ekrandan kat malinin daireyi sattığı tarihi seçiyoruz ve kaydet butonuna basıyoruz. Apsiyon'da kat mali veya kiracı değişikliğini bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz.